Malzemeleri nerede? Hani
Fabrikalar var, onlara veriyorlar yani.
bu babular geldi. Birine 20 milyon verdiniz. Şimdi bunlar nereye gidecek?
10 lira.
Nereye gidecek? Bu arkadaş benim burada el arabayla çalışıyor. Ha, bu alacak, koyacak tezgahına, pazarlayacak dışarıda.
Ha, satışa açıkta.
Ha, hayır, hiç yani bak sen bunu satamadık mı ya? Çöpe.
Depoları temizlerken falan böyle çok değerli şey çıkar mı yani?
Tabii.
Öyle ne bileyim eski kitap, eski bilmem ne.
Yo, o şimdi bakın, şimdi bakın böyle şeyler çıkar da fakat eskisi gibi değil artık, o bitti. 43 yıldır bir yıldayım. Yani, he tabii, az değil, 43 yıl.
Ha. O zamanlarda millet değerini bilmiyordu ama artık kurnaz, herkes kurnaz değil mi?
Ya kurnaz olsa da nesil değiştikçe yani zaman değiştikçe
Ya kurnalar derken.
Değiştikçe.
modern hayata döndü yani böyle bilgi çağını geçtikçe bitti.
Artık millet konuyu sordum falan 100 milyon der.
Değil mi?
Evet.
Bana yabancıyım diye.
Evet, aynen öyle.
100 milyon çektikten sonra ben derim kardeşim yani yabancı mı gördün, tamam eli diyor yani.
Tepe.
Evet.
<laughs>
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Tamam, çok dükkan çok güzel.
Dükkan.
Sevdim yani böyle.
Siz de güzelsiniz Bay Mike. Siz de güzelsiniz.
Vallahi bir gün hava güzel olunca falan bir araba alayım yani.
Buyurun gelin. Gelin buyurun. Bir gün gelin çayımızı
Çayımızı içeriz, yemeğimizi
Takılırız.
içelim, yemek
yeriz.
Eyvallah.
yiyelim, bir araba verelim, bir gezin tur atın el arabasıyla.
Tamam. Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Eyvallah Bay Mike. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Yabancı doktor, hekim falan kabul edildi.
Evet.
Size sakınca mı?
Kesinlikle çok çok güzel bir şey.
Ne işle meşgul ediyorsun? Çaycı.
Çaycı.
Farz edelim siz doktora gittiniz.
Hı hı.
Türkçesi bilmiyor o kadar yani ne olacak o zaman?
Yani işaretlerle anlaşılır yani.
Sen yemeğini ye, sonra seninle konuşurum. Sen önce senin de bir sorunu soralım. Şimdi çıkıp ben ana haberde bir kanalda çıksam falan anlatsam sakıncası mı? Sence?
Bence o değil yani <laughs> bence.
<laughs> Selam çocuklar. Hello, how are you? Evet, şimdi bu hafta İstanbul keşfetmesini, hani ayrı yerlere gidiyoruz, İstanbul'a çok meşhur olmadığı yerlere gidiyoruz. Bu hafta Panorama 1453 Tarih Müzesi'ne geldik, Fetih Müzesi. Çok güzel içeriği. Şimdi heyecanla böyle hemen içeriye dağılalım, görelim.
Evet, buraya geldik. Ha, müze aşağıda. Şurada bir Fatih Sultan Mehmet'in resmi var. Fetih Ruznamesi. Ruznamesi kelimeyi bilmiyorum aslında. Bir bakayım şurada ne yazıyor. Ha, şey veriyor burada. Kronoloji. Hani kim ne ya işte 14 Mayıs'ta şöyle olmuş. Tabii ki şimdi durup yani TRC'ye TR'ye satmayacağım yani. Herkes Türk yani biliyor bunu şey tarihi dersinden. Onun için direkt aşağıya şey panoramaya dağılacağım. Şuraya bir İngilizce olsa yani fena olmaz onu diyorum ama yine de yani Türkçe biliyoruz yani. Problem yok ama bazı mesela payitahtı zemini öz Türkçe değildir galiba bildiğim kadar. Onun için bunu yani yanımda cep sözlüğüme bakıp falan anlatacağım hepsini. Çok önemli bir yer burası çünkü dünyanın tarihinde hem Roman İmparatorluğu Bizans'tan sonra Osmanlı İmparatorluğu başlangıcı oluyor. Çok güzel yani önemli bir nokta tarihte. Ama o bir tane çocuk ordusu var burada. Daha yani Fatih Sultan Mehmet'in ordusunu bekliyordum. Bir bakıyorum çocuk ordusu var. Şimdi belediye başkan gibi hissettim kendini. Bill Clinton geldi Türkiye'ye, çocuklar böyle oldu falan, biraz öyle hissettim yani. Şimdi Tekfur Sarayı hangisidir?
Hangisi?
Tekfur Sarayı. Hani şey o Konstantin'in yakaladığı yeri.
Şey Büyüksaray karşıda.
Ha, arkada kalıyor falan. Galiba Eğir Kapı'da. Hani bir aşağıda biraz.
Aşağıda aşağıda.
Bizans'ın son kalan sarayı ama biraz haribede maalesef. Ama yaparlar yani. Oo, bu ateşler harbi gerçeğe benziyor. Buraya ne kadar sürdü acaba yapmaya? Senelerce sürmüştür. Evet, 3 boyutlu 3D, 3D. Sanki hani buraya geldim gibi hissediyorum. İçindeyim yani, attı binmiş gibi hissediyorum. Bayağı süper bir yer yapmış buraya, değil mi? Hadi birinci 360'a geldik. Bir kere değil yani 3-4 kere gezeceğiz burada. Yani ilk defa hiçbir şey anlamıyorsun. Hani onu detaylı detaylı hani geleceksin. Hatta sessiz olursa fena olmaz. Do you like the museum here? Burası sevdin mi? Sevdiniz mi burası? Neyisi güzel buranın? Neyisi güzel?
Her yeri.
Ama en fazla neyi sevdiniz?
Mehmet, Fatih Sultan Mehmet kimdi? Ha, kimden yani almış İstanbul'u? Türkler. Ha, onlar nereli? <laughs> Bak aşağıda okuyun falan, hepsini öğrenebilirsiniz çocuklar, tamam. <laughs> Arkamda böyle şey Osmanlı ordusu duruyor. Çadırlar var, onlar aylarca kalmışlar biliyorsunuz diye yani. Aylarca kalmışlar, hani çok zor, onu düşün, yemek vermek, işte tuvalete gitmek, bilmem ne küçük detaylar şimdi yani aklımızda alamıyoruz ama yani zordu yani. Surlar zaten geçmek dünyanın en zor göreviydi yani senelerce, 10 sene değil, 100 sene değil, 1000 senelerce falan buraya geçmektir yasak. Onun için yani mesela biz Amerika'da 500 sene tarihimiz var yani hiçbir şeyimiz yok ama bunu binlerce senedir insan oraya geçmek, içeri girmek falan çalışıyor. Onun için benim için daha anlamlı geliyor. Sizin bakkalın orada verisiye yapıyor musunuz? Kredi falan yapıyor mu?
Yok, kalmadı.
Kalmadı mı?
Kalmadı.
Sizin nerede oturuyorsunuz? Sizin orada kalmadı mı?
Kalmadı.
Ha, tamam. Sizin bakkalın orada verisiye yapıyor musunuz yoksa peşin?
Yapmıyor.
Ya, kalmadı mı?
Bitti o.
Eskiden vardı. Oldu. Hayırlı işler, iyi günler. Sağ olun. Verisiye kullanıyor musunuz? Yok.
Yok.
Bitti mi?
Bitti.
Ha.
Evet.
Demek ben şanslıyım çünkü benim bakkalda hani manavda falan böyle devam ediyor. Siz abi var mı?
Bizim var, bakkalda ve borç yapıyoruz, imkanımız var.
Versiye var bakkalda.
Bakkalda var veresiye.
Ne zaman veriyorsun?
İşte aylıkçı olan ay başı geldiği zaman, aylığını aldığı zaman getirip veriyor.
Ay başı yani.
Tabii ay başına kadar etmesi lazım. Bu şekilde tanıdık olsa verir ama herkese değil yani.
Selamun aleyküm. Beyefendiler, bir soru sormak istiyorum. Sizin orada mahallede verisiye kullanıyor musunuz yoksa peşin?
Peşin.
Peşin, cash. <laughs> Geç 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 geç. Tamam. Ben de burada trafik polisi yani yapabilirim. Geç geç, al al, dön, çevir, topla. Hepsi var.
Topla, itele, hepsi ne varsa kullan.
Türkiye'de yaşamak yani birçok yönden çok güzeldi ama en sevdiğim şeyden bir tane böyle yemek yemesi. Tabii ki Türk mutfak çok güzeldi. Hem de alışveriş için mesela bizde o kadar böyle manav göremiyorsun. Tabii ki Türkiye'de her mahallede, her köşede manav var. Her şey çok güzel. Bu yeşillik bayılıyorum. Rokasına, semizotuna. Mesela Amerika'da semizotunu bilen yoktur yani. Böyle bu ne falan ama tabii ki biz Osmanlı torunuyuz artık. Yani biz bunun faydası biliyoruz değil mi Emin abi?
Evet, ta kendisi.
Roka da alayım. Hani salata yapacağız. Balık yiyeceğiz bu akşam. Böyle bir salatalık falan hani şey hazırlayalım. Hem de ne seviyorum? Tabii ki şey de olayı var. Versiye, hani yazdırmak. Emin abi bizi tanıyor yani, yabancı değiliz. Onun için bizi yazdırıyor. Maaş alınca falan hemen parasını ödüyoruz, gidiyoruz yani. Amerika'da böyle 3 kuruş eksik. Yürü yürü diyorlar yani, hiç para yok, hadi yürü. Burada hani bakkal tarafında 5 kuruş eksik. Eskiden kibrit veriyorlardı. Ne güzel böyle kibrit. Belki Emin abi bir para eksik olur da al bir tane elma, al bir elma yürü hadi 5-10 kuruş falan eder yürü. Değil mi? Tere var mı? Tere geldi mi?
Var TRT kendisi orada bak.
Bak tere çok bayılırım yani. <laughs> Tere tereyağdan geliyor. Hani tereyağı yiyen hayvandan gelen yağdır tereyağıdır.
Ta kendisi.
Değil mi? Emin abi benim borcum ne kadar oldu?
Hiç problem değil. Kara defter söyler.
Yazıyorsun hepsini değil mi?
Yazıyorum Allah'ın izniyle.
Bak bizde Amerika'da kara defter adamın şey zamparalık defteri falan.
Hepsi burada.
Burası bakkalda şey versiye yani böyle kültürel farklar bir tanesi yani.
Rahat et.
Tamam.
Serbest. Hadi bay bay.
Sağ ol baba, görüşürüz.
Sağ olasın. Hadi bay bay.
Burada İstiklal'da bitirelim. En sevdiğim mekanlarda İstanbul'da olsun, Türkiye'de olsun. İnşallah seyredikleriniz hoşuna gitti. Şimdilik bu hafta bu kadar.
Kimin ne ismi varsa burada Allah'ın izniyle hepsi çıkar. <laughs> Arkasına devam ediyor.
Benim eskiden annem yapardı sarma, güzeldir yani. Ama buraya kadar güzel değil.